Arkadaşlar merhaba. Siz benimle hazırlan bayram vlog videosu gelmesini çok istemiştiniz benden. Ve ben de onu aksilikler olduğu için yayınlayamadım. Ben normalde bunu bayramın ilk günü tam sabahın 7'sinde veya 8'inde, tam saatini hatırlamıyorum. O civarda çektim. Bayramda çektiğim için emin olabilirsiniz. Bazı aksilikler olduğu için videomu bayram zamanı yayınlayamadım. O yüzden şimdi yayınlıyorum ve videoya geçelim. İyi seyirler. Arkadaşlar merhaba. Biliyorsunuz ki bugün bayram ve eskisi gibi artık bayramlarımızda herkesi görmeye gidemiyoruz ya da herkes bizi görmeye gelemiyor. Bu durum için ben de üzgünüm. Ama bizim bahçemiz var. İyi ki bahçemiz var. Bahçemizin olduğuna ilk defa çok iyi dua edeceğim. <laughs> Çünkü bahçemiz açık bir alanda olduğu için, bir de geniş olduğu için kamelya falan var ya içinde. Yakındaki akrabalarımız, yani babamın kuzenleri vesaire. Onlar bizi görmek için bahçeye gelecek. O kadar böyle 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 olmayacağız tabii ki. Şöyle korona selamlaşması yapacağız. Hepsiyle beraber dirsek korona selamlaşması. İlk misafirimiz olarak da akşam babamın kuzeni gelecek. Onları bekliyoruz artık. Onun kızını da ben seviyorum. Benim de çakma kuzenim <laughs> olur kendisi. Onu seviyorum. Bu arada hepinizin bayramını öpüyorum. Böyle hepinizin bayramını <laughs> hepinizin bayramını kutluyorum ve sizleri buradan öpüyorum. Ve başlıktan da görmüş olduğunuz gibi bugün ne yapacağımızı söylememe gerek yok. Bayrama hazırlanıyoruz. <laughs> Söylememe gerek yok deyip söylüyorum, harika. Bugün bayrama hazırlanacağız sizlerle beraber. Bu arada Fenomen TV YouTube kanalına yayınlanacak hem yaz hem de bayram alışverişim videosunu izleyebilirsiniz. Bir sürü kıyafet aldım. Burada gösterdiklerim haricinde de kıyafet aldım. Onları da görebilirsiniz. Şimdi bu arada ne giyeceğimi tam olarak ben de bilmiyorum. <laughs> Artık hangisi rast gelirse. Ama ilk önce saçlarımı yapacağım. Bakar mısınız? Şu kıvırcıklarım beni delirtiyor. Hiç hoşuma gitmiyor bunlar. Hani diyorum ki hani başka aralarda da olsa bari diyorum. Hani yakışır o zaman diyorum. Sadece şurada var. Şu alt tarafta var sadece. O da sinirimi bozuyor. Toplanmıyor. Şuna bakar mısınız ya? Ne bu? Bu ne? Ama önce isterseniz ki kıyafetlerimi giyineyim. Çünkü saçımı yaparsam ilk önce kıyafetlerimi giyerken bir daha uçuşur. Bir daha yapmam gerekir. Bir daha uğraştırır. Hiç uğraşamam onlarla. O yüzden ilk kıyafetlerimi giyineceğim. Sonra saçlarımı yapacağım. Kalkar kalkmaz yapmamız gereken görevi ben çok sonra yapıyorum. Ama olsun. Yine de yapıyorum sonuçta. Yapmıyor değilim. Yatağımı toplayacağım. Bence gayet güzel oldu dişler. Şu anda bu arada parmağım su toplamış. Ne olduğunu bilmiyorum. Böyle bir şey işte. Şimdi kıyafetlerimi giymeye geçiyorum. Kullanacağım tüm her şeyi böyle buranın üstüne koydum. Şimdi gösteriyorum. Kıyafet olarak böyle beyaz bir kıyafet şöyle.
Şimdi bunu kenara koyuyorum. Böyle bir mor pantolon var. Bu mor pantolon biraz düz kesim olduğu için ben paçalarını şöyle yapıyorum. Giydikten sonra bir böyle katlıyorum. Bir de böyle katlıyorum. Böyle giyiyorum. Aa, birazcık burada olmadı. Ayağımdayken daha güzel oluyor. Burada hiç güzel olmadı şimdi. Burada da yeni aldığım şöyle yeşil mi denir, mavi mi denir? Yani tam rengini çözemediğim bir çanta var burada. Şöyle küçük ıslak mendiller aldık bir sürü. Küçük küçük bir sürü bir sürü ıslak mendiller aldık. Bunu koyacağım. Bir sürü böyle üstünde farklı farklı desenleri olan peçeteler aldık. Sonra şöyle bir set vardı. Sadece bu ikisi değil ama bunun gibi bir sürü sprey kabı, krem kabı ve böyle bunu lens kabı olarak kullanıyorlar herhalde. Yanlış mı doğru mu bilmiyorum ama biz öyle kullanıyoruz. Ben krem kabı olarak kullanıyorum onu. Böyle yanıma dezenfektan aldım. Yani kolonya, dezenfektandan kastım kolonya. Bunun içine de krem koydum. Beyaz krem koydum. Sonra burada anahtarlık var. Bu anahtar, artık anahtarlığım var. Çok mutluyum. <laughs> Bir insan anahtarlı olduğu için niye bu kadar mutlu olur bilmiyorum bu arada. Bunda da Zeynep yazıyor. Şöyle küçük tatlış bir cadı var. Ve böyle ne olur ne olmaz bu kartımı aldım. Ben gene ne olur ne olmaz artık. Ne olacağı belli olmaz diye. Bu kartımı şöyle içinde burası bir göz. Gözün içinde bir tane daha küçük göz var. Onun içine bu kartımı koyuyorum. Daha sonra buraya anahtarları koyuyorum. Şöyle. Bu gözü kapatıyorum. Bu gözün işi bitti artık. Kapatamadım. Kapattım. Islak mendilimi buraya koyuyorum. Kolonyamı buraya koyuyorum. Kremi buraya koyuyorum. Peçetemi de buraya koyuyorum. Daha sık kullanacaklarımı ön tarafa koydum. Ve çantanın şurasında bir göz daha var. Burayı daha önce hiç kullanmadım. Kullanacağımı bilmiyorum. Böyle bir göz daha var. Hemen kapatamadım. Kapattım. <laughs> Zorluyorum, böyle çıkmıyor. Çantamı hazırladım. Şimdi kıyafetlerimi giyinip hemen geliyorum. Gördüğünüz gibi kıyafetlerimi giyindim. Şöyle dediğim gibi paçalarını katladım. Şimdi saçlarımı yapmaya geçiyorum. Ama ondan önce çorap giymeme gerek var mı? Çünkü evdeyim ya şu an, çok gerek olduğunu düşünmüyorum. Bence giymeyeyim, boş yere kendimi daraltmış olurum. Sıcaklanıyorum şu an zaten. Alev alev içerisi. Şimdi saçlarımı yapmaya gidiyorum. Saçlarımı da yaptığıma göre artık baştan aşağı şöyle bayrama hazırım. Çantamı da böyle belime bağladım. Normalde böyle omzumdan asıyordum yan ama böyle bu sefercik belime bağlamak istedim artık. Bu sefercik bayram için özel farklılık yapmış oldum. Normalde burada pek fazla sevmediğim için buraya çok fazla yapmıyorum. Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Tekrardan hepinizin bayramlarını kutluyorum. Buradan dediğim gibi hepinizi çok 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 öpüyorum. Dediğim gibi Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Buralardaki diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.